Çocuklarda ve gençlerde dikkat eksikliği hiperaktif bozukluğu, yaşa göre uygunsuz olan dikkat süresi kısalığı, aşırı hareketlilik ve dürtüsellikle kendini gösteren ve yaşam boyu işlev kaybına sebebiyet veren çocukluk çağı nörogelişimsel bir bozukluktur. Küçükten itibaren kendini gösterir. 12 yaşından öncesine kadar semptomlar oluşmaya başlar. Her yaşta görülebilir. Öğretmenler dikkat eksiği olan çocukları mümkünse ön sıralarda, kendilerine yakın ve camdan uzak alanda oturtmalarında fayda vardır. Dikkati dağılan çocukların sırasına hafifçe tıklayıp ya da omuzuna hafifçe dokunabilirler. Bunları yani nasıl yapacağını çocukla aralarında konuşup aralarında bir iletişim dili oluşturabilirler. Dikkat çekmesin diye diğer arkadaşları tarafından bu durumun aralarında bir iletişim dili oluşturabilirler. Yani ödevlerini ona daha uzun süreli ödevlerden ziyade daha kısa süreli ödevler verebilirler. Bu şekilde yardımcı olabilirler. Çok hareketli bir çocuksa ara sıra ders içerisinde hareket imkanı sağlayabilirler. Yani tahtayı sildirme olabilir, çöpe attırma olabilir. Çocuğun hareketlilik ihtiyacını 10-15 dakikada bir gidermiş olabilirler. Şimdi ebeveynler dikkat eksikliğinden şüphelendiğinde, şimdi dikkat eksikliğini bozan kaygı dikkat eksikliği oluşturabilir, depresyon dikkat eksikliği oluşturabilir veya hiç bunlar yoktur dikkat eksikliği hiperaktif bozukluğu olabilir. Öncelikle yani dikkat eksikliği durumunun netleşmesi babında bir uzman tarafından çocuğun değerlendirilmesi, bu konuda yardım almaları gerekir. Eğer dikkat eksikliği hiperaktif bozukluğu varsa aileler çocuklara ders yaptırırken sürekli onları eleştirmemeleri, işte ders yapmıyorsun, çalışmıyorsun ziyade olur da çocuğun gayretini, çabasını desteklemeleri, onları etmeleri ve sürekli eleştirmekten uzak kalmaları önemli. Yani şimdi şöyle, dikkat eksikliği tedavisi bir terapisi yok. Dikkat eksikliği medikal tedavi gerektirir. Çünkü genetik komponenti fazladır. Medikal tedavi yaptıktan sonra ailelerin yaşadığı zorluklar genel olarak azalmaktadır. Dikkat eksikliği durumunda beynin yürütücü işlevlerinde problem olmaktadır. Öğrenme yollarında ve sorumluluk alanlarında sorunlar olmaktadır.